P T T birinci Lig'in yirmi yedinci haftasında kendi sahasında Balıkesirspor'la karşılaşacak Alima Yeni Malatyaspor bu maçın hazırlıklarını Orduzu Pınarbaşı'ndaki Nurettin Soykan tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Antrenmanın öncesinde sarı kırmızılı takımın sürpriz ziyaretçileri vardı. Malatya Gazi İlkokulu üç C sınıfı öğrencileri, öğretmenleri Hüseyin Akkuş'la birlikte antrenmanı ziyaret etti.
Takımımıza başarılar dileyerek bu çiçeği size bütün takım adına takdim etmek istiyoruz. Kabul buyursanız memnun oluruz.
Futbolculara tek tek karanfil veren küçük öğrenciler ağabeylerini hafta sonu oynayacakları Balıkesirspor maçında başarılar diledi.
Yeni Malatya Spor'umuza Süper Lig yolunda başarılar diliyoruz. Onları e, birinci Lig'de, Süper Lig'de görmek istiyoruz. Şampiyonluklar görmek istiyoruz Süper Lig'de de. Başarılar diliyoruz.
Teknik direktör İrfan Buz ise küçük öğrencilerin soğuk havada yaptığı ziyaretin içlerini ısıttığını belirtti.
Çocuklarımız geleceğimizdir. Bizler sporcular olarak her zaman örnek olmak e, durumundayız. Gerçekten e, şu güzel yüzlere baktığımız zaman bizim için de ayrı bir motivasyon oluyor. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bu formayı da size takdim ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de bu formayı bütün takım adına ve okulumuz adına alıyoruz. Evet, çok teşekkürler.